Görüyorum ki herkes fazladan aldığı havuçlar pörsüdüğü zaman direkt çöpe atmakta canlar. Bu çok yanlış. Ben özellikle havuçları suda beklettikten sonra mutlaka ama mutlaka rendeleyip buzdolabı poşetine alıp poşeti buzlukta bekletiyorum. İhtiyacım olduğunda tarator yapmak için direkt buzluktan buzu çözülmeden tavaya koyuyorum. 2 kaşık yağda kavuruyorum. Üzerine malzemelerini koyuyorum. Harika oluyor ve bu sayede asla israf olmamış oluyor. Muhakkak bunu sizler de deneyin. Eminim benim kadar sizler de beğeneceksiniz. Bir püf noktası daha sizlere. Muhakkak poşeti koymadan önce pipet yardımıyla poşetten havayı çekin. İçerisinde hava kalırsa buzluk kokusu olacaktır. Bunu engellemek de sizin elinizde. Benim yaptığım yöntemle yaklaşık bu şekilde 2 kilo havuçtan 4 poşet buzluğa havuç.